Sorularla Risale sitesinin Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın sakalsız olacağı iddiası doğru değildir. Bu konuda sözde delil olarak gösterdikleri Tezkire-i Kurtubi'de böyle bir ifade bulunmamaktadır. Bazı nur talebesi kardeşlerimiz hiçbir doğruluğu ve delili olmadığı halde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisinde Bediüzzaman Hazretlerine işaret olduğunu ve bu hadiste Mehdi Aleyhisselam'ın sakalsız olacağına dair bilgi bulunduğunu iddia etmektedir. Şüphe yok ki Said, bahtiyar, fitnelerden uzak kalandır. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam bu cümleyi 3 defa tekrarlamıştır. Fakat fitnelere müptela olur ve sabreder, ona müjdeler, onu o hale düşürenlere de yazıklar olsun. Bu hadiste geçen 3 defa tekrar edilen ve yukarıda müjdeler olsun diye manalandırılan fevahen kelimesinin değişik manaları, Allame Aliül Kari'nin Mirkatül Mefatih'inde Rumuz ve Levami'de izah edilmektedir. Rumuzun kenarında fevahen kelimesine el-vehyü yani sakalı tıraş edilmiş manasının da verildiği görülmektedir. Tezkire-i Kurtubi'de de aynı manaya yer verilir. Sorularla Risale sitesi Tezkire-i Kurtubi'de hadiste geçen fevahen kelimesine sakalı tıraş edilmiş manası verildiğini iddia etmektedir. Ama bu iddia doğru değildir. Tezkire-i Kurtubi adlı eserde iddia edildiği gibi sakalla ilgili hiçbir yorum ve açıklama yoktur. Söz konusu hadisin Arapçası Tezkire-i Kurtubi'nin 135. sayfasına yer almaktadır. Tezkire-i Kurtubi'nin 136. sayfasında ise hadisin açıklaması yapılmıştır ve tek kelime dahi sakaldan bahsedilmemektedir. Tezkire-i Kurtubi'de yer alan hadisin açıklamasında sakalla ilgili hiçbir ifade yoktur. Bir kimse fitneye tutulur da sabrederse ne mutlu ona buyurmuşlardır. Hadisin izahı. Fitne çıktığı zaman bir kimse fitneye karışmaz, evinden dışarı çıkmaz. Fitneden uzak kalırsa en mutlu, en uğurlu, en meymenetli kimse odur. Fitneden kaçınmakla beraber bir kimse de fitneye yakalanır da fitneciler ona eza cefa ederler, o kimse de onların zulümlerine sabreder, ezalarına tahammül ederse, bundan hasıl olacak olan ecir o kimse için büyük bir saadettir. Ne mutlu öyle olan kimseye. Görüldüğü gibi Nur talebesi kardeşlerimizin Tezkire-i Kurtubi'de de aynı manaya yer verilir iddiası geçerli değildir. Hadiste fitneyle karşı karşıya kalan Müslümanların nasıl davranması gerektiği anlatılmaktadır. Ne Bediüzzaman Hazretlerinin şahsıyla ne de Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın sakalı ile ilgili bir beyan bulunmamaktadır.